Gene bir Terraria videosuyla karşınızdayız. Bugün çok daha farklı bir şey göstereceğim. Oyunda her türlü itemi almaya yarayan bir bug demeyeyim de bir özellik var arkadaşlar. Bu özelliği göstereceğim sizlere. İstediğiniz bütün eşyaları direkt alabilirsiniz. Bunun için multiplayer'e, lan tutorial'a girdik. Bunun için multiplayer'e giriyoruz. Multiplayer'dan şöyle ben ismimi bir değiştireceğim. I harfi olan bir isimle karakterle giremezsiniz, isminde I harfi olan. O yüzden değiştirdim. Burada online kısmına geliyoruz. Dark Gaming Game Mods diye bir sunucumuz var arkadaşlar. Bu sunucunun nasıl eklendiğini de göstereceğim. Burada items kısmı var. PvP var. Build var. Sonra Game Modes var. Ben yanlışlıkla Game Modes'a girdim. Kodlarla falan geri dönebiliyoruz da. Bir dakika. Bizim bizi ilgilendiren kısım items kısmı arkadaşlar. Burada sandıklar var bir sürü. Bu sandıklardan istediğiniz eşyayı alabilirsiniz. Fakat olayımız bu değil. Burada chat'i açıp kod yazacağız. Slash i atıyorum Zenith. Hop, bir tane Zenith geldi arkadaşlar. Veya bakayım be neymiş. Wood diyelim. Şu an 718 tane var. Lan. Gördüğünüz gibi 9999 artı 718 wood geldi. Yani 9999 wood gelmiş oldu arkadaşlar. Sonra ne bileyim, atıyorum shelf cell phone. İstediğiniz bütün itemleri bu şekilde alabilirsiniz. Hop, bir tane cell phone geldi arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi şak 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 kullanabilirsiniz.
Zaten bende var. Buradan i komutu ile istediğiniz bütün itemleri alabilirsiniz. Şimdi bu sunucuya nasıl gireceğinizi göstereceğim. Ha, bir de şey var burada. Gördüğünüz gibi bütün tüccarlar var. İstediğiniz bütün tüccarları buradan bulup şey yapabilirsiniz. Oraya nasıl giriyoruz? Şuradan giriyoruz herhalde. Aynen, bu aşağıda da bütün crafting table'lar var arkadaşlar. Bunları istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu da şöyle. Bütün NPC'ler var. Evet arkadaşlar, şimdi ben şunu bir sileyim. Buradan ads diyoruz. Buraya t.dark-gaming.com, ben bunu açıklamaya bırakacağım. Hızlıca kopyala yapıştır yaparsınız. Ve aşağıya da 7777 yapıyoruz ve play diyoruz arkadaşlar. Otomatik olarak oraya kaydediyor. Çık gir yaptığınız zaman da buradan buraya kaydetmiş oluyor. İstediğiniz gibi girebilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.